Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir yaz kahvaltılarımızı süsleyecek yemek yapacağız arkadaşlar. Biber kızartması. Ama muhteşem bir şey. Bu yöntemi mutlaka denemenizi isterim. Hadi geçelim tarifimize. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir lezzet paylaşacağım arkadaşlar. Bildiğimiz biber kızartması ama benim yöntemimle denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben buraya malzemelerimi hazırladım. Yarım kilo e, ince biberim var. Ben tatlı kullanıyorum. Siz dilerseniz yarı yarıya acı da kullanabilirsiniz. Yarım kilo domatesim var. beş altı diş sarımsağım var. bir buçuk çay kaşığı tuz ayarladım. Biraz da sıvı yağ kullanacağız. Şöyle dört beş yemek kaşığı kadar. Tavamıza şöyle yağımızı alalım. Tuzumuzu verelim öncelikle. Sıçramasını birazcık da olsa azaltalım. Tavamızın altını açalım. Biberlerimizi doğrayıp tavamıza alalım. Biberlerimi ben şöyle sap kısımlarını alıp ikişer santim veya üçer santim uzunluğunda doğruyorum. Doğradığımız biberlerimizi tavamıza alalım. Biberlerimizi karıştıra karıştıra güzelce kızartalım. Tamamen kızarsın arkadaşlar. Ağzını da kapatalım, daha çabuk yumuşasınlar. Sık sık karıştıralım. Biberlerimiz bir tarafları yanmasın ve ben bunu kısık ateşte yapıyorum. Yakmamak için. Güzelce kızartalım. Sarımsaklarımı da ben şöyle doğradım, hazırladım. Domateslerimin de sap kısımlarını kestim. Şöyle doğradım. Rondodan geçireceğim bunları, parçalayıcıdan. Bu arada biberlerim kızarmaya devam ediyor. Domateslerimi püre haline getirdim. Biberlerimiz çok güzel bir şekilde kızarıyor. Birazcık daha kızartalım.
Biberlerimiz kızardı. Arkadaşlar ben daha fazla kurutmayacağım. Yeterli. Sarımsaklarımızı verelim. Şöyle birazcık da bunları kızartalım. Rahiyasını versin biberlerimize. Müthiş bir lezzet oluyor. Eğer bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel oluyor gerçekten. iki dakika kadar sarımsaklarımızı da kızarttık. Domates sosumuzu verelim. Şimdi domates sosumuzla da birlikte biraz çekene kadar, özleşene kadar pişirelim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi bunu tekrardan pişmeye bırakalım. Yemeğimiz çok güzel oldu. Tam ekmek banmalık. Ben bu tarifi genelde kahvaltılarda, yaz kahvaltılarında hazırlıyorum. Muhteşem oluyor. Şimdiye kadar kim yediyse hiç daha beğenmeyen olmadı. Hep de tarif sordular. Muhteşem oluyor. Birazcık daha pişirelim. Birazcık daha buharlaşsın. Yemeğimiz yaklaşık domatesiyle birlikte sekiz dokuz dakikadır kaynadı. Pişti. Şu anda kıvamı gayet güzel. Altını kapatabiliriz. Ve mükemmel yemeğimiz hazır arkadaşlar. Bakar mısınız? Kıvamı, her şeyiyle, lezzetiyle. Mutfağımızdaki kokuyu anlatamam şimdi size. Ben şöyle bir parça size şöyle alıp bakar mısınız? Muhteşem oldu arkadaşlar. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.